Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Granny 3 oynayacağız. Arkadaşlar Granny 3'te yağmur modunu oynayacağız. Oyunda yağmur yağacak. Bakalım nasıl modmuş. Çok merak ediyorum. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Play diyelim. Normalde oynayalım. Tamam, başka bir şey yok ya. Silenler açık falan, dedeler falan var. Tamam. Bakalım modda herhalde yağmur yağacak Granny'nin evinde. Hadi bakalım. Nasıl modmuş çok merak ediyorum. Oo. Baksana sanki oyunda gerçekten yağmur yağmış gibi hissediyorum. Baksana. Güzel yapmışlar ha şu an. Tamam, Granny'nin evine giriyoruz şimdi. O yağmur efektleri güzel olmuş bu arada. Böyle yerde baksana, böyle yerde ıslanma şeyleri güzel olmuş. Bakalım ne olacak abiciğim. Başka bir şey yok, sadece yağmur yağıyor herhalde oyunda. Yani mod böyle. Ha, şey de kapandı. Bayağı da Granny 3 oynamadım ben ya. En son Slendrina The Killer 2'nin modunu oynamıştım. Ondan sonra hiç oynamadık modlarını. Evet, burayı biliyoruz zaten. Dede gelecek şimdi. Dede silah. Pat, kafamızı sıktı abicim. Bize ne oluyor lan? Kafayı yedik amına. <laughs> Ne oluyor amına? Kafayı yedi bizim karakter. Silah yiyince. Tamam abicim, hadi bakalım. Ya full sürmüş lan bu, güzel. Bu sensitivity ne amına koyayım? Ha, müzik var lan oyunda. Oyunda müzik var, dur. Abi bu müzik bana tanıdık geldi lan. Neyse kapa abi, telif yeriz şimdi. Zaten birkaç kere telif yedik zaten. Yani güzel müzikmiş ha. Böyle duygusal müzik koymuşlar. Yani telif yemeyelim diye açmıyordum. Oyuna müzik eklemişler. Bakalım bu taraflarda ne var? Bir şey yok. Fark ettiyseniz ben şey zannettim ha, evin içinde de yağmur yağacak. Ama biraz saçma olur harbi de. Yani ilk kez yapmamışlar. Biraz saçma olur yani evin içinde yağmur yağsaydı. Tamam, bu her yer aynı ya. Sadece aha geliyor. Bu ne? O güzel abi. Sapanın anahtarını buldum. Ha, sıçtık abi. Dur şimdi Granny oraya gitsin abi. Dur bakayım. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. <laughs> Korktum amına koyayım. Orospu çocuğu bir anda çıktı ya.
<laughs> Oğlum inmez inmez şimdi mi inersin lan? Altıma sıçtım amına. Tamam abicim şimdi. Tamam aşağı inmeyelim. Hatta aşağı inelim de şeyi aldım ben zaten. O sapan anahtarını alalım biz ya. Şuradaydı zaten. Aslında işte gelip de burada şu dolaba saklanabilirmişim lan. Ben de kafa amına. Şimdi bakayım burada bir şey yok. Şu sapanı alalım da. Adam Granny gidiyor dışarı çıkıyor. Siktir siktir siktir. Dede geldi ama. Ananı sikeyim. Sıçtık sıçtık sıçtık. Şunu kapa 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 kapa. Burada da göremez yani. Ananı avradını. Nasıl görmüyor lan? O ses ne amına? Uzaylı gibi ses çıktı lan dayı. Tamam güzel güzel. Siktir git sen oraya. Aynen. Ben bir dışarı çıkayım. Dışarı değil derken sapanı alayım ben aga. Şu sapanı alalım hacı. Şimdi var ya ağzınıza patlatacağım. Oh mis tamam. Şuralara da bakalım hazır ya. Burada ne var? Tren eşyaları var. Burası da kilitli abim. Buralara bakalım. Etrafa bakacağız ya. Bakalım nasılmış. Bak. Az sıçtık sıçtık. Tamam dede değilmiş ya Allah'tan. Granny gel bakalım. Sana fake atacağız. Ananı. Fake atacağız dedik. Bize fake attı lan Granny. Oğlum ben oyunu oynamayı mı unuttum lan? Vallahi bok gibi gidiyoruz ha. Oyunu oynamayı unutmuşuz. Şimdi abicim. Fark ettiyseniz ikinci katta yer kırık lan orası. Bak dur bir kere daha gidelim. Bekle abim. Dur ben direkt mutfağa gidiyorum abi. Hatta direkt dışarı çıkalım lan. Bakın yağmur yağıyor. Dur şuradan biraz şey toplayalım lan. Taş yok mu taş? Ama yerler yağmur düşüyor ya, taş zannediyorum hepsini amına. Oo oran lan. Ay mı o? Ay var orada. Aha odun parçası var. Güzel aga. Biz bunu alırım. Şimdi bakalım mutfakta ne var abi?
Şimdi Granny dede çıkıyormuş değil mi bir yandan? Şimdi şom ağzımı açtım, gelirler şimdi. Ananı sikeyim. Bir Slender'ın eksik zaten. Dur bakalım şu taraflara. Bir bok yok. Aynen bu taraflarda hiçbir şey yok. O bu ne lan? Aa, bu oyun böyle miydi ama? He. Modu değiştirmişler lan. Yani evin... Aa, bu ne? O safe key. Güzel. Alırız. Baksana. Eşyaları değiştirmişler ha. Yerlerini. Dur ben oraya bir gideyim. Hatta odunum da var. Dur bakayım bir. Hatta koyuluyor. Nereye koydum lan ben? Allah Allah. Aa, geçtim lan. <laughs> Ben nereye koydum o odunu amına? Oyun biraz şey yapmışlar. Aa. Ah be, geçemedim. Gördün mü? Geç şeyden. Aa, sıçtık abi. Nerede gördü lan o beni? Üst katta gördü. Ha, geliyor geliyor. Gel bakalım gel. Gel Granny gel. Bak yağmur yağarken seni... Dede nerede acaba? Dede çıkmasın da. Tamam güzel, biz buradan gidelim üst kata. Bir bu şeyi kullanalım, safe key'i. Bakalım ne verecek. Ya biz siktir git Slender'ine. Aa, sıçtık, dede geliyor. Ananı sikeyim. Çüş lan. Şimdi açalım burayı. Aa, şey vardı lan. Geliyor abi, geliyor geliyor. Bekle, koş koş koş. Kapıyı kapa. Kaç kaç kaç. Granny geliyor, ananı sikeyim. Ananı. Aa, son anda kaçtım. Görmedi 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 görmedi. Görmedin lan. Son anda ha. Vallahi son anda. Bazen burada bug'a giriyor. Burada bug'a giriyor, görüyor bizi burada. Çok saçma bir şekilde. Ben anlamadım. Çünkü bu Granny 3'te burada bug oluyor bazen. Yani kapıyı kapatsan, gözükmesen yine görmüş gibi oluyor. Şu kapıyı kapatayım, şuralara bakayım ne var burada. Tamam, burada bir sik yok.
Ananı. Fark ettiniz mi? Burayı şey yapmışlar ha. Ya burası şey yapmışlar. Neyse. Tam bak o kapanları görüyor musun? Aa, sıçtık sıçtık sıçtık. Çüş ya çüş ama. Oğlum, çok öldük. Bu bölüm bitirmeyeceğim ya arkadaşlar. Yani böyle modu araştırayım diye yapıyorum. Modu böyle inceleyelim. Bakalım nasılmış diye. O yüzden bugün bitiremeyeceğiz yani. Çok belli çünkü çok öldük. Şimdi abi çok öldük ya. Salmadılar ki. Slender'ine de salamadım. Ben kaçıyorum abim. Şunu alayım ben dışarı çıkayım. Bari bir parçayı koyalım ya şuraya. Tamam bunu indirdik ya, güzel oldu. Tek bir elektriği açmamız kaldı. Çok güzel yapmışlar modu ama. Yağmur gerçekçi duruyor bayağı. Şurada bu ışık var lan, sanki meteor düşüyor sanki amına. Buraya basılıyor mu abi? Maalesef. Bence buradan girmeyelim. Dede çıkabilir. Kapı açık. Bir üst anan. Bir çık ya Slenderman. Bir üst katı çıkalım lan. Merak ettim üst katta ne var. Hacı. Bak şey var lan. Kokonat var. Şuraya bakayım. Aa bak. Ha, sıçtık, ses çıkardık. Ses çıkardık, ses çıkardık. Ha, çık çık çık. Granny gelecek, Granny gelecek. Bakalım çatıda ne var lan? Oo, çatısı daha güzel gözüküyor. Yağmur yağıyor. Bakalım kuşta ne var? Yani tren anahtarı var. Kuşta tren anahtarı var da bu nereye gidiyor abi bu? Fark ettiyseniz ev ters lan. Fark ettiniz mi? Bu modda ters yapmışlar evi ha. Onu fark ettim.
Do you want to play hide and seek?
Granny sesi çok yakın geldi. Ev şu an çok ters biliyor musun? Ters yapmışlar bu arada. Yani o üst kattakini aşağı ikinci kata yapmışlar. İkinci kattakini üst kata yapmışlar.
Bak normalde burada odunu koyup buradan eşya alıyorduk hatırlıyorsanız. Burayı da değiştirmişler. Bakalım vazolar. Vazolar burada. Aslında vazoyu alırım lan ben. Böyle bug vardı. Vazo alma bug'ı vardı ya eskiden. Onu da kaldırdılar oyunda. Bak. Ananı ölme ölme ölme. Ya Slenderman git ya. Tek elektriği açmamız kaldı ha. Onu da yapamayacağız kesin. Buralarda bir şey vermedi değil mi? Şurayı açtık mı abi biz? Trenin şeyini verdi. Gereksiz. Sapanı da alacağız ya, aşağı mı ineceğim ya? Harbi alak lan benim. Şuradan bir aşağı ineyim ben. Tam buradan şey almıştık. Sevkiye almıştım. Bakayım. Taş yok mu taş? Siktir dede burada. Oğlum taş verse var ya çok iyi olur. Lan bir taş ha. Ya abi yağmurdan taşları göremiyoruz ki. Yağmurdan taşları göremiyoruz ki. Peki her yer taş gibi amına. Parlıyor. Aha gördüm. Aha gördüm gördüm gördüm. Dede gel bakayım. Dede bakta kalmış. Tak. Ne oldu lan? Kaşmer. Granny gel bakayım. Kralınız benim lan bu saatten sonra. Kralınız benim bu saatten sonra. Silah elimi ananı sik. Tamam abi şaka yaptım. Şaka yaptım. Gelin lan. Granny nerede amına koyayım? Oğlum şimdi ters yoldan gelebilir ha bu lavuk. Lan dedeyi öldürdüm sen yoksun. Ha, sonunda geldin. Siktir git. Tamam aga şimdi. Teddy, acaba Teddy nerede ya? Dur şuraya bakayım. Şurada bug yapmıştım ben ya. Heh tamam. Burada Teddy. Ben orayı nasıl geçeyim lan? Teddy orada bu arada. Yok abi ben oraya geçemem bu arada. Dur şuradan mermi alayım bari.
Ben orayı nasıl geçeceğim ya? Tamam mı? Şuradaki camı kıralım. Ne oldu? <laughs> Dede öl lan. Granny çağır Granny. Ana. Ya amına kodum. Sen de nasıl yine spamlanıyor. Bir anda spamlanıyor ya lavuk. Gel bakayım. Bat. Ana mermi kalmadı ki. Tamam şuradaki camı kıracağım. Oradan levye verecek bize. Oradan şey verirse çok iyi olur ha. Neydi onun adı? Dur lan bitirebilirim belki ha. Şey verirse tabii. O fuse verirse çok iyi olur. Hadi bakalım. Hadi abi hadi hadi. Şuradan fuse versin. Olsun. Şunu da alayım. Fuse verse çok iyi olur ya. Bu ne yapacağım oğlum ben? Beynim durdu bir anda. Şimdi abi dur şu taraflara bakayım. Bir bok yok. Ne kaldı? Fuse kaldı. O nerede çıkabilir? Ben nereye geldim aga? Şu tarafa gideceğiz. Oradaydı herhalde. Aynen. Kabloyu da aldık. Çok iyi. Siktir git lan. Kabloyu aldım abi. Kabloyu şuraya atayım ben direkt. Ben oraya düşmeyeyim abi. Yoksa sıkıntı. Şimdi abim. Biz nereye yukarı çıkalım bir. Granny falan gelmesin. Tamam aga. Ya ben şimdi o Teddy'nin olduğu yere nasıl gidebilirim ya? Aa sıçtık abi sıçtık. Neyse öldürsün ya ne yapayım. Yani bitiremeyeceğiz oyunu. Var ölelim. Sen her yeri gördük ya. Başka nereye görmedik. Teddy'nin oraya nasıl gideceğim onu düşünüyorum ben. Yani son gün amına. Şimdi bitirsek oyun ne olacak? Ölelim bakalım Game Over sonu nasıl olacak. Her şeyi gördük oyunda. Güzel mod ya. Sadece yağmur yağıyor. Yani oyunun evlerin yerlerini değiştirmişler. O kadar. Başka bir şey yok yani. Granny öldür bakalım. Bu sefer de bitiremedik oyunu. Olsun abi. Hep bitiriyorduk zaten hep oyunları. Bu sefer de bitirmeyelim. Ne oluyor? Arabanın içine koymuşlar bizi. O dedenin tipe bak. TNT atıyorlar arabanın içine.
Ve dede havalı gözlüğünü takıyor. Dede havalı gözlüğünü takıldı. Eskiden burada şey vardı lan. Arabanın TNT atıyorlardı. İkisi de ölüyordu ya. Granny ile dede. Onu hatırlıyorum ya. Baya eski sürüm ama. Bu oyun eski sürümü oynayacağım lan bu oyunu. Granny 3'ün. Yorumlara yazarsınız oynayayım mı? Oynamayayım mı? Evet arkadaşlar Granny 3'ün yağmur modunda oynadık. Garip bir şeydi. Sadece yağmur yağıyordu. Bir de evin yerlerini değiştirmişlerdi. Hani 3. kattaki şey 2 inmiş. 2. katta 3 inmiş. Öyle bir değişik şey yapmışlar, karışık. Oyunu bitiremedik hem. Olsun abi. Granny 3'ün başka modlarını oynarız. Güzel moddu. Yağmur yağıyor. Güzel ama gerçekçi olmuş ama yağmur bu arada. Sanki oyunda yağmur yağıyormuş gibi, oyunda yağıyormuş gibi gözüküyor. Ama mod olarak yapmışlar işte. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ben mod kanalıma çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.